Ülkenin ilk kiracılar hareketinin 1999 depreminden bu yana sürdürüldüğü istikrarlı hak arama sürecinin sonucu olan Düzce Umut Evleri projesi, Türkiye'de başka bir örneği olmamasıyla dikkat çekerken, dünyanın prestijli ödüllerinden Dünya Habitat Ödülleri'nin 2017 yılı finalistleri arasında Türkiye'den tek proje olarak yer aldı. Birleşmiş Milletler Habitat Örgütü İşbirliği'nde 1985 yılında oluşturulan Dünya Habitat Ödülleri, iyi yerleşim örneklerini tanımak ve teşvik etmek amacıyla veriliyor. 1999 Marmara depremlerini kiracı olarak karşılayan depremzedeler sağlıklı ve güvenli konut talebini hak mücadelesine dönüştürdü. Düzce'de yaşayan kiracı depremzedeler önce haklarını öğrendi ve aradı, sonra kooperatifleşti. 15 yıllık birlikte hak arayışının ardından arsa tahsisi gerçekleşti. Düzceli kiracı depremzedeler yaşayacakları mahalleyi birlikte tasarlamak için açık çağrı yaptı. Bu çağrıya cevap veren farklı disiplinlerden ve mesleklerden birçok insan 2015'te bir araya gelerek Düzce Umut Atölyesi'ni kurdu. Atölye depremzedelerle birlikte tasarımı kurguladı, katılımcı tasarımı destekleyecek çalışmalar yaptı. Düzce Umut Evleri projesi bir yılda tasarım süreci tamamladı. TOKİ'nin Düzce Beyköy'de bir araziyi kooperatife vermesiyle başlayan Umut Evleri sürecinde 600 kişiyle başlayan insan sayısı zamanla eksilse de Düzce Umut Atölyesi'nin Umut Evleri projesine göre toplamda 237 konut inşa edilecek. Düzce Evsiz Depremzedeler Kooperatifi üyeleri kendi evlerinin inşaatında çalışırken hukukçu kooperatif üyesi Erbay Yücel bugüne kadar yaşananları anlattı. Dar gelirlilerin konut sorununu çözmek için verilen yardımlardan bazılarını kullanmadıklarını söylerken inşaatın %25'ine kendi öz güçleriyle geldiklerini belirtti.
Tasarım sürecinden başlayarak kullanıcıların tercihlerini yansıtan bir proje olmasıydı. O bitti, o bilabedel yapıldı. Devamında da diğer ruhsata esas işlemlerimizi bitirdik, ruhsatımızı aldık. Devamında da imalata başladık ve 2016'nın Ekim sonunda su basman seviyesini tamamladık.
Kooperatif Başkanı Sami Kılıç ise kooperatifin gerçek ihtiyaç sahiplerini belirlemek amacıyla kurulduğunu söylerken suistimallere kapalı bir kooperatif olduğunun altını çizdi.
Bunlardan birincisi kooperatif ortaklık şartıdır. O da kendisinin, eşinin 18 yaşından küçük çocuğunun üzerine belediyelerde ve Türkiye'nin herhangi bir yerinde oturulabilir konut olmuyor. Binayı, o daireyi kullanıcılar o binanın ne derece sağlam olduğunu bizzat izlerse, inşaatlarında çalışırsa, eliyle dokunur, gözüyle görürse sağlam olacağına inandığımız için ana sözleşmemize ayda bir defa inşaatlarda basit işçilikle çalışma şartını da koyduk ana sözleşmemize.
İnşaat mühendisi ve projenin yapı şefi Serdar Dolay da proje hakkında bilgi verdi. 3 bloğun tamamlandığını söyledi. İnşaatın 2019 yılında biteceğini bildirdi.
Yaklaşık 7 tane blok inşaatı devam ediyor. 3 tanesi tamamlandı. Toplamda 29 blok 237 daire olacak.
İş programına göre tahmini olarak 2019'un başında tamamlamayı planlıyoruz.
2017 Dünya Habitat Ödülleri'nin 10 finalisti arasına Umut Evleri ile Türkiye'den tek proje olarak giren Düzce Umut Evleri Atölyesi üyeleri bu güzel gelişmenin ardından bir araya gelerek Habitat'a ve İsviçre'ye İngilizce teşekkür mesajı yolladılar.
All of you. Thank you. All of you.